Evet arkadaşlar, şimdi ise çember ve daire konumuzun son başlığı olan daire diliminin alanına geldik. Şimdi buna başlıyoruz. Evet. Birinci olarak şöyle bir şey yaptım. Yani daire dilimin alanı. Önce diyorum ki dairenin alanı nasıl bulunur onu yazalım. Dairenin alanı az önce görmüştük. Yani pi çarpı r'nin karesinden bulunur. Bu bize dairenin alanını verir. Yani tamamını verir. O zaman diyorum ki mesela burada bir yarıçap çizsem ben bunun yarıçapı kaç olsun? 6 santimetre olsun. Böyle bir tane yarıçap çizdim ve bu büyük dairenin alanının hepsini bulsaydım. Pi dediğimiz sayı 3 olsun. R'nin karesi 6'nın karesi yani 3 çarpı 36'dan bura kaç yapar? 108 santimetre kare yapar. Böyle bir şey yaptım. Yani pi r kareden bunun tamamının kaplamış olduğu alanı buldum. Şimdi geldik şuraya. Bu daireyi dilimlere ayıracağız. Yani kesirler konusunda aslında bu aynısı. Daireyi dilimlere ayıracağız. İki parçaya bölersem zaten yarı yarıya paylaşır. Dört parçaya bölersem de dörtte birini alır. Mesela şöyle bir parça yaptım. Diyoruz ki bu dairenin yarısı. O zaman ben ne yapmam gerekiyor burada? Normalde ben şurada pi çarpı r'nin karesinden tamamını buluyorsam yarısıysa yarısını da böyle bulurum. Yani diyorum ki ben buraya 108 yapmışsam bu 108'i iki eş parçaya bölersem kaç yapar? 54 santimetre kare bunun yarısıdır. Yani bildiğimiz direkt orantı sorusu ve kesirler konusu. Ve diyorum ki ben şöyle bir parça yapsam peki ne olacak? Şöyle ben bunu 4 parçaya bölsem yani yarısının yarısını alsak ne olacak? Bu sefer de diyorum ki şunun tamamı 108 ise şu 108'i ben 4 parçaya bölersem yani bir şeyin yarısının yarısıdır bu da. Yarısı 54, yarısı 27. Yani burası da 27 santimetre kare yapar. Evet, şimdi daire diliminde sorulara bakalım. Mesela bize burada bir tane 120 dereceyi vermiş. Yani daire dilimini vermiş. Yarıçap da 10 olsun. Zaten biz bunu eskiden öğrenmiştik. 120 derece normalde bunun tamamının 1 bölü 3'üdür. Yani tamamının 3'te 1'idir aslında bu pasta. Yani şöyle böldüğümüz zaman alanın tamamını bulursam 3'te 1'ini alacağız. Ama biz bunu orantıyla göstereceğim şimdi size. Çünkü orantıyla bütün sorular çözülür ama bu bildiklerimizi daha rahat çözerdik. Dedim ki burası 120 derece olsun. 120 derecenin ne kadar olduğunu ben bilmiyorum. Diyorum ki 360 derece bunun tamamıdır. Yani bütün hepsi 360 derece. Yani şöyle baktığımız zaman 3'e 1 oranı var farkındaysanız. Peki tamamının kaplamış olduğu alan ne kadardır dersek pi çarpı r'nin karesi kadardır. Pi dediğimiz sayı 3, r'nin karesi de 100 olduğuna göre şimdi şöyle bir çıktı. 3 bölü 1'in eşittir 300 bölü x'e. Madem bu bunun tam 100 katıdır. O zaman bunu 100 katını alırsam ne olacak burası? 100 santimetre kare olacak. Veya tamamını 300 bulduğunuz zaman 3'e bölseydiniz de bu olabilirdi. Ama genellikle bu şekilde değil de yazarken şuna dikkat etseniz daha iyi olur. Mesela biz bir kesir yazarken ne yapıyoruz? Aşağıya tamamını yazıyoruz. Yukarı ise bizim payımıza düşen kısmı yazıyoruz. Bunun tamamı 360 derece.
Peki bu tamamından bize düşen hisse ne kadar dersek 60 derece. Yani ne demeye çalışıyoruz burada? Bakın 60'a böldüm 1, 60'a böldüm 6. Yani tüm alandan 6'da bir hissemiz var diyoruz. Hemen ben bunun alanını bulsam önce. Şunun alanını bulsaydık. Pi çarpı R'nin karesini yazıyorum bu şekilde. Pi dediğimiz sayı 3 olsun. R'nin karesi 10'un karesi kaç yapar? 100 yapar. 300 oldu burası. O zaman ben diyorum ki tamamına 300 düşerse bunun 6'da 1'i kaç yapar? 50 yapar. 50 santimetre karedir. Bunu yazdım. Bunun da yarıçapı 10. Özellikle bunları yazdım işi göstermek için. Hemen orada da orantıyı kursak. Normalde 30 dereceyi bilmemiz gerekiyor. Yani tüm hepsinin 12'de 1'i kadardır. Ama bilmiyorsan da sorun yok. Şu şekilde bir orantı kurarsın. Bunun %100'ü yani tamamı 360 derece. Bize düşen pay ise 30 derecelik bir hisse, bir pay diyoruz. Hemen bakalım kaçta kaç olduğunu bulalım sadeleştirmeyle. 30'a böldüm 1, 30'a böldüm 12 diyor. Demek ki tüm alanın 12'de 1'i benim olacak. Yarı çapı 10 olanın zaten alanı 300 diye göstermiştik az önce. O zaman diyoruz ki bu bunun kaç kattır diye bakacağım. Şuraya x yaparsam hemen 300'ü 12'ye bölüyoruz. Kaç defa? 2 defa yapsak 24 yapar. 60 da 5 defa yapar. Demek ki burası da kaç olacakmış? 25 olacakmış. Buraya kadar niye hepsinde yarıçapını 10 kullandım? Şunun için kullandım. Diyoruz ki mesela açısı 120 olanın farkındaysanız alanı 100 santimetre kare oldu. Açısı bunun yarısı olduğu zaman yani 60'a düştüğü zaman bakın alan da yarıya düştü farkındaysanız. Diyorum ki bunun da yarısına düştüğü zaman yine alan da 50'den 25'e düştü. O zaman açının büyüklüğü de alanın büyüklüğü orantılıdır diyorum. Yani o zaman deriz ki biz 120 dereceye eğer 100 santimetre kare düşmüşse 60 derece hesaplamana gerek yok. Zaten yarısıysa yarısı düşer zaten. Veya 30 derece hesaplamaya gerek yok. Mesela bu bunun eğer 4'te 1'i ise o zaman hatta bunun yarısıysa dersin 25 santimetre kare. Yani bu orantılıdır. Şimdi bu soruyu da oradan çözsek. Deseydik ki 150 derece nedir? Hatta dedim ki 150 derece şudur. Bakın 120 ile 30'un birleşmiş halidir. Yani 100 artı 25'in demek ki bunun cevabı 125 çıkacak. Veya dersin ki 150 derece 150 derece 30 derecenin tam 5 katıdır diyorum. Peki 30 dereceye düşen yer nedir? 25 santimetre kare. Sen bunun 5 katını alırsan ne olacak buradan? Bakın 125 santimetre kare olacak. Bundan da çok güzel sorular çözülür. Yani ille de formüllere takılı kalmayın diyorum. Öyle yaparsanız zaten sıkıntı çekeceksiniz.
Geldik bir başka soruya. Bu sefer de biraz daha değişik, yani 40 derece yazdık. Yarıçapı da 6 olsun. Hemen orantımı kuruyorum önce. Diyorum ki bunun %100'ü 360 derece. Peki benim payıma düşen yer nedir? 40 derece. Yani sadeleştirdiğim zaman hatta 1 bölü 9'u olduğunu görüyorum. Yani tüm alandan benim hisseme düşen yer 9'da 1'i kadardır. Hemen ben bu alanını bulsaydım. Alanı nasıl buluyoruz? Pirenin karesi demiştik. Pire karesi. Pi dediğimiz sayı kaç olsun? 3 olsun. R'nin karesi de 36 oldu. Buradan 108 yaptı. 108 santimetre kare. Hemen yazıyorum. Bunun tamamı 108 santimetre kare ise 9'da 1'i lazım bize bunun. Hemen 9'a bölsem 1 kere 2 kere 12 santimetre karedir diyoruz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu soru ise bunun tam tersi. Tam tersi olmasına rağmen sizin yazacağınız yer değişmiyor. Yani şöyle yapsak daha kolay. Açının tamamı, açının parçası, alanın tamamı, alanın parçası. Yani bildiğimiz kesir, bütünde parça. Aşağıya bütünü yazıyorum, yukarıya parçayı. Neydi? Açılarda. Aşağıya bütünü yazıyorum, yukarıya parçayı. Neyi? Alanı. Bakın aynısı diyorum bakın. Verilenleri yerine yazacağım. Soru çıkacak zaten. Bize ne vermişler burada? Yarıçapı vermişler. Ben yarıçapı vermişlerse alanın tamamını bulabilirim. Yarıçapı 10 sa demiştik. Az önce de yine yapmıştım bunu. Pi çarpı R'nin karesi de 100 yapar. Pi çarpı R'nin karesi. Yani bunun kaplamış olduğu alan 300 santimetre karedir. Dedim ki bunun açısının tamamı 360 derece ve bunun alanı 300 santimetre kare ise diyoruz. O zaman diyor ki bana şurası 100 santimetre kareymiş. Şu alanın da bana 100 santimetre kare olduğunu soruda vermiş. O zaman benim bu parçam 100 santimetre kare ise, yani 3'te 1 ise o zaman açı da 3'te 1'i kadardır diyoruz. Yani şöyle böldüğüm zaman 1 bölü 3 yapar. 3'te 1 ise açı da 3'te 1'i kadar olacak. Yani sen şu orantıyı yazarsan bundan çözemeyeceğin soru yoktur. Orantıyı bakın tekrarlıyorum şuraya. Bunu formül olarak yazabilirsiniz. Kesirler konusu. Diyorum ki açının tamamı açının parçası. Yani bizim payımıza düşen yer. Sonra diyorum alanın tamamı, alanın tamamı, alanın parçası. Bu kadar. Yani bu formül değil. Normal bildiğimiz orantı kuruyoruz aslında. Yani bununla bütün soruları çözebilirsiniz. Ekstra formül ezberlememize gerek yok diyoruz. Şimdilik dersimiz bu kadar. Sorularla devam edeceğiz.